Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir projeyle karşınızdayım. Bu kez farklı bir mekandan, Bodrum'dan sizlere sesleniyorum. Çünkü çantamı son anda bitiremedim ve tatilde tamamladım askı kısmını. O yüzden de başlangıç ve bitiş kısımlarını burada çekiyorum. Sizlerle bir an önce paylaşmak için çekmek istedim. Çok güzel, çok tatlı bir file çanta oldu. Metalik ip ile kağıt ipin uyumu gerçekten şahane. Özellikle de metalik ipteki o altın rengi çok güzel oldu. Gold rengi gerçekten çok hoş oldu. Ve kağıt ipimle de çok güzel uyum sağladı. Şöyle gördüğünüz üzere kocaman bir çanta oldu. Öyle çok devasa plaj çantalarından değil ama gayet kullanıyorum ben. İçerisine her şey rahatlıkla sığabiliyor. Boyutu çok güzel. Günlük de kullanılabilir. İsterseniz plajda, isterseniz normal günlük kullanabilecek çok güzel, çok şık bir çanta oldu. Ben çok sevdim, çok beğendim. Otelde de birçok kişinin ilgi odağı oldu açıkçası. Tarifini soranlar oldu Türklerden, yabancılardan ise nereden <laughs> aldığımı soranlar oldu. Çok güzel, çok keyifli bir çalışmaydı benim için. Lafı daha fazla uzatmayayım. Siz de bu güzel plaj çantasını yapmak istiyorsanız videomu izleyerek rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu arada videoma geçmeden önce kanalıma abone olup beni takip ederseniz çok sevinirim. Küçük bir emoji dahi olsa yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. O zaman keyifli seyirler.
Evet, kullanmış olduğum ipliklerle başlamak istiyorum. Spagetti yarnın kağıt ipliğini kullandım. Şimdi biliyorsunuz ki kağıt ipliklerle örmek gerçekten zor ama bu kağıt iplik muadillerine göre çok rahat. Yani neredeyse pamuk iplik rahatlığında çok rahatlıkla örülen bir iplik. Renk tonu zaten benim çok sevdiğim bir ton. Ve şöyle bakın, parlak iple de çok uyumlu oldu. O yüzden de bunu kullandım. Videonun sonunda, hatta videonun başında da söylerim bitmiş halini paylaşırken ne kadar kullandığımı paylaşacağım. Kağıt ipliğim bu. Şimdi gelelim <clears throat> simli ipliğime. Bu da kağıt iplik olarak geçiyor. Bu da Sensy'nin bir ipliği. Çok güzel, şöyle yumuşacık bir iplik. Tek başına hiç kullanmadım ama böyle örgülerin arasında çok şık duruyor. Böyle parlak, güzel, tatlı bir güneşte kendini gösteren, böyle parıl parıl parlayan bir plaj çantası düşündüm. O yüzden de bu iki ipliği karıştırıp bir çanta yapmayı planlıyorum. Bakalım, belli bir aşamaya geldim. Bundan sonrasını beraber devam edeceğiz. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Çanta için taban olarak dikdörtgen taban yaptım. Dikdörtgen tabanın anlatımını Bir önceki videolarımda marka bir çanta çalışmıştım. Onu da gösterdim. Oradan çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Burada sadece size sayıyı söyleyeceğim. Bu sayıyı dikdörtgen olarak öreceksiniz. 43 tane zincir çektim. 43 zincir üzerine 42 tane sık iğne yaparak bu dikdörtgen tabanı belli bir genişlikte ördüm. Zaten artırma yerleri bu şekilde. Diğer videomda dediğim gibi detaylı olarak anlattım. Onu yapabilirsiniz. Şimdi ölçülerini hemen paylaşayım. Tabanımız 38 santim uzunluğunda, en genişliğinde söyleyeyim. Evet, 11 santimde genişliğinde. Şimdi bunun üzerine direkt modeli kuracağız. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Normalde bakın şu kısımlarda iki ipi direkt karıştırarak ördüm. İki ipi direkt karıştırarak bütün çantamı uyarlamayacağım. Çünkü çok bu sefer parlak parlak oluyor. O derece parlaklık istemiyorum. Böyle ara ara güzel geçişli daha çok hoşuma gitti. O yüzden de bu aşamada bir sıra parlak iple normal kağıt ipimi karıştırarak ördüm. Bir sıra sadece kağıt ipimi ördüm. Bakın şu gördüğünüz sırada sadece kağıt ipimi ördüm. Bir önceki sırada ise iki ipi birlikte karıştırdım. Trabzanlarda da öyle yapmayı planlıyorum ama duruşa göre bakacağım. Ona göre karar vereceğim. Şimdi bakın ölçülerimizi bitirdikten sonra şu ayraçlarımı artık çıkarabilirim. Çünkü üst sıraya geçeceğiz. Modelimizi direkt olarak uygulayacağız. Şimdi bakın bulunduğum noktadan şöyle direkt ilmeğimi kaydırıyorum. Evet. Kaydırdıktan sonra şunları çıkaralım, ses yapmasın. Videoda izlerken çok rahatsız oluyorum ben. Sizler de eminim rahatsız oluyorsunuzdur. Evet. İlmeğimi kaydırdıktan sonra şimdi bakın 1, 2, 3 zincirle yukarı çıkıyorum. Bu kenar trabzanım için arada da bir zincir çekiyorum. Aradaki bir zincirli kısım için. Ardından bakın doladım. Bir sık iğne atlıyorum. Bir sonrakine giriyorum. Ve ikili trabzan yapıyorum. Bu kısım bakın ilk biraz geniş oldu. O yüzden de bunu tekrar sökelim. Şu kısma batalım. Sonrakilerde bir tane atlayıp yapmayı planlıyorum. Bakın ikili trabzan yaptım. Arada bir zincir çekiyorum. Bir sık iğne boşluğu atlıyorum. Bir sonrakine giriyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Bakın bir zincir çekiyorum. Bir sık iğne boşluğu atlayıp bir sonrakine giriyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi bakın tekli yaptığım zaman çok hacimsiz oldu. O yüzden de Evet, ilmeğimi kaydırdıktan sonra bakın şimdi bu aşamada iki iple birlikte öreceğim. Şöyle 1, 2, 3 zincirle yukarı çıkıyorum bakın. Başına doluyorum. Hemen direkt bir sonrakine giriyorum. Çünkü bu arada açıklık oluyor bunu yapmazsak. Ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu ilk başlangıcı özel direkt bir sonrakine yaptık. Bundan sonrakilerde arada bir zincir çekip bir boşluk atlayıp geçeceğiz. Bir zincirimi çektim, doladım. Bakın bir sık iğne boşluğu atlıyorum ve bir sonrakine giriyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Evet. Şu aradan yürütünce göründü. Bunu yürütmeyelim aradan. Bir zincir çekiyorum. Doluyorum. Bir sık iğne boşluğu atlayıp bir sonrakine giriyorum. Ve buraya hemen ikili trabzan yapıyorum. İki ipi birlikte ördüğüm için şu an bir tık daha zor oluyor tabii ki, kalınlaştı. Bir zincir çekiyorum, doluyorum, bir boşluk atlayıp bir sonrakine giriyorum ve buraya ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Bir zincir çekiyorum, doluyorum, bir sık iğne boşluğu atlıyorum, bir sonrakine giriyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bu şekilde sıra başına kadar, şuraya kadar bakın şu köşe noktaya kadar bir trabzan, bir zincir, bir boşluk atla, bir trabzan şeklinde gelelim. Köşede farklı bir işlem uygulayacağız. Onu sizlerle paylaşacağım. Evet, geldim köşe noktaya bakın. İkili trabzanlarımı yaptım. Arada birer zincir şeklinde. Şimdi köşe noktada sadece bu sıraya özgü olarak bir işlem yapacağız. Doluyorum bakın, bir boşluk atlıyorum. Tam köşe noktaya geldim. Buraya öncelikle ikili trabzanımı yapıyorum. Ardından bir zincir çekiyorum ve aynı noktaya bakın, aynı noktaya batıyorum ve buraya yine bir ikili trabzan yapıyorum. Yani ne yapmış olduk aslında? Burada bir V oluşturmuş olduk. Bu sadece bu sıraya özgü olarak bu dört köşede yapılacak işlem. Şimdi ara noktaları normal bir zincir atlayıp bir sık iğne atlayıp bir zincir çekip bir trabzan şeklinde yapıyoruz.
Bu aşamada çantanızın daha tok durmasını istiyorsanız bu alt kısma keçe de geçebilirsiniz. Ben yapmayacağım, ben istemiyorum. Bilginiz olsun. Keçeyi dikebilirsiniz alt kısmına, zemine daha tok dursun diye. Şimdi köşe noktaya kadar gelelim. Köşede de yine bir V'miz olacak. Bakın bu şekilde şahane duruyor. Evet, geldim köşe noktaya bakın. Bununla ilgili de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi buraya tekrar yine üçgen yapacağız. Önce üçgeni bir yapalım. Doluyorum bakın. Bir boşluk atlıyorum. Tam köşe noktaya geliyorum. Buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ardından bir zincir çekiyorum ve aynı noktaya yine ikili trabzanımı yapıyorum. Ve bu şekilde bakın bu köşemize de bir üçgen yapmış olduk. Bakın burada bir üçgenimiz var. Burada da bir üçgenimiz var. Aynı işlemi tekrar etmiş olduk. Şu noktayı söyleyeceğim. Önemli bir ayrıntı, buna dikkat edelim. Şimdi bu üçgenlerin arasında 2, 4, 6, 8 tane trabzanımız var. Bu köşeyi yaparken de yine bu köşelere üçgen yapacağız. Aralarda 8 tane trabzan olmasına dikkat edelim. Bu sizde 9 olur, 10 olur ama önemli olan solun ve sağın bu aralardaki trabzan sayısının eşit olması. Buna dikkat edelim lütfen. Aksi halde yamukluklar, buruşmalar vesaire olabilir. Şimdi ara noktaları normal bir trabzan, bir zincir şeklinde şuradaki gibi yapalım. Köşe noktasında yine görüşelim. Evet, köşe noktaya geldim yine. Bir zincir çekiyorum. Bir boşluk atlıyorum. Tam köşe noktaya batıyorum. Buraya önce bir ikili trabzan, arada bir zincir, sonra yine bir ikili trabzan yapıyorum. Sadece köşelerde birinci sırada bunu yapıyoruz. Sonrasında normal şu kısımlardaki gibi aynı bir zincir bir trabzan şeklinde devam edeceğiz. Şimdi ara kısımları da normal şuradaki sayılarla eşit olacak şekilde öreceğim. Köşede tekrar görüşelim ve bir üst sıraya çıkmayı göstereceğim. Evet, yine köşe noktaya geldim. Bakın aralarda 8 tane trabzan yaptım. Bunu yapmak için şurada 2 tane sık iğne atlayarak yaptım. Normalde bir tane sık iğne yapıyorduk. Şimdi yine bir zincir çekiyorum. Tam köşe noktaya batıyorum. Buraya yine bir V trabzan yapacağım. Arada bir zincir ve ikinci trabzanımı yapıyorum. Bakın bu noktada da ne yapmış olduk? Bir tane V trabzan yapmış olduk. Şimdi bir zincir çekiyorum. İlk başladığım trabzanın şöyle tepe noktasına batıyorum. İlmeğimi Kaydırıyorum ve sıramı tamamlıyorum. Bakın köşelerde V trabzan grubu yaptık. Ara kısımlarda normal trabzan yaptık. Yine köşelerde bakın V trabzan. Şimdi buna şöyle güzel bir ütü vuracağım arka tarafından böyle foş diye, böyle kalıp gibi dümdüz durması için. Sonra diğer sıralara çıkmayı ve daha sonra ne yapacağız onları birazdan anlatacağım sizlere. Ütüyü vurup geliyorum. Evet, tabanı ütüledim ve görüyorsunuz şahane oldu. Şimdi bir üst sıraya çıkmayı ve modeli göstereceğim sizlere. Normal aslında bildiğimiz trabzan yapıyoruz ama farklı bir teknik kullanacağım bunda. 3 zincirle yukarı çıkıyorum. Doluyorum. Bakın bir sonraki trabzanın bu noktasına değil, şu orta noktasına, tam şu orta noktaya batıyorum. İlmeğimi çıkarıyorum. İlk ikisini birlikte aldım. Kalan ikisini birlikte alıyorum. Tekrar göstereyim bakın. Bir zincir çekiyorum. Doluyorum. Normalde şu kısma batıyoruz ya, bu kısma değil, şöyle trabzanın orta noktasına batıyorum. İkisini birlikte alıyorum. Kalan ikisini birlikte alıyorum. Bu şekilde trabzanlarımız daha tok duracak. Yana yana yatmayacak. Bir kez daha yapalım. Bir zincir çekiyorum. Bakın tam şu araya değil, şu ikinci zincire batıyorum ve trabzanımı yapıyorum. Şimdi bu şekilde trabzanlarımızı yapalım. Şu köşede de bir dönüşü göstereyim. Sonrası zaten tekrardan ibaret. Evet, köşe noktaya geldim. Bakın V'li kısmına. Burada da aynı şu kısımlarda yaptığımız gibi bir zincir çekiyoruz. Trabzanın şu ikinci zincirine batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Yine bir zincir doluyoruz ve bir sonraki trabzana direkt geçiyoruz ve onun ikinci zincirine batıyoruz ve yine ikili trabzanımızı yapıyoruz. Artık V trabzan vesaire yok. Modelimiz böyle devam edecek. Devam ettikçe de yukarı doğru kıvrılacak. Şimdi bu mantıkla ben belli bir mesafede öreceğim. Daha sonra birlikte devam edeceğiz. Çantamı ben belli bir boyutta ördüm. Şöyle bakın, santim olarak da hemen ölçülerini sizinle paylaşacağım.
Şöyle aslında kutucukları saydığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24. Toplam 24 tane kutucuğum var.
En boy ölçüsünü hemen verelim. Biraz küçük oldu aslında. Daha büyük olsa daha güzel olurdu ama Siz daha büyük yapabilirsiniz. Eni 42 santim. Boy ölçüsünü de şu taban kısmını saymayarak veriyorum. 29 santim. Şimdi hemen üst bölmeye geçeceğiz. Şu şekilde bakın. 30 tane kutucuk bu kısımdan ayırdım. 30 tane kutucuk bu kısımdan ayırdım. 10'ar tane de orta kısımlara geldi. Şimdi bu şekilde böldüm. Hemen başlıyoruz örmeye. En son bakın simli ipimle örmüştüm. Bazı sıralarda arada iki sıra normal düz ipimle ördüm. Ama genel olarak bir sıra simliyle ördüm karışık, bir sıra sade, bir sıra simliyle bir sıra sade şeklinde yaptım. Sadece bakın şurada iki sıra artık simliden sıkıldım sarmaktan. Bu şekilde iki sıra sade ördüm. Bir de şu aşağıda bir yerde örmüştüm. Şu kısımda, evet bu kısımda ördüm. Şimdi hemen bakın şu ilk ayracı taktığım, şurada 10 tane kutucuk vardı. Onun hemen solundan şöyle batıyorum. Hemen buradan ilmeğimi sabitliyorum. Ve örmeye başlıyorum. 4 zincirle yukarı çıkıyorum. Doluyorum. Hemen trabzanlarımı yapıyorum. Evet, kenar olduğu için 4 zincirle yukarı çıktım. Arada bir zincir. Hemen trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Evet, bu şekilde bir zincir. Yine trabzanımın içine batıyorum ve örmeye devam ediyorum. Şimdi bu şekilde diğer ayraç noktasına kadar trabzanlarımı yapıyorum. Evet, bakın belirlediğim kısma kadar şöyle bir kısmını ördüm. Şimdi bakın en son ayracımın geldim sağındaki trabzanı da ördüm ve bıraktım. Şimdi hemen bir üst sıraya geçeceğiz. Bu noktada. Bu aşamada hemen şöyle metalik ipimi de devreye sokuyorum. Ben şöyle bir düğüm yapacağım. Metalik ipimi bu arada başta iki kat olarak direkt olduğu şekliyle yaptım ama sonra çok kalın geldi gözüme ve tek kata indirdim. Siz iki kat olarak da direkt kullanabilirsiniz. Hemen bakın 4 tane zincirle yukarı çıkıyorum bulunduğum noktadan. Evet, örgümü çeviriyorum. Şimdi önce bu ördüğümüz kısmı öreceğiz. Daha sonra diğer kısmı öreceğiz ve sonra da ortalarından ve diğer kenarlarından sık iğne geçeceğiz. 4 tane zincirle yukarı çıktıktan sonra yine aynı şekilde trabzanlarımı yaparak modelimi devam ettiriyorum. Arada bir zincir. Bakın yine bu şekilde modelimi devam ettiriyorum.
Bir zincir doluyorum ve modelimi devam ettiriyorum. Şimdi ben bu şekilde bir sıra metalik iple bir sıra sade kağıt ipimle şeklinde belli bir uzunlukta bu kısmı öreceğim. Daha sonra diğer kısma geçeceğiz. Evet, çantanın bir bölümü için şöyle 6 sıra kutucuklarımı yaptım. Toplam bu kısımda 30 tane kutucuğum var. Şimdi diğer kısma geçtim. 30 tane kutucuğu da buradan 6 sıra aynı şekilde döne döne öreceğiz. Bir sıra sade örüyorum. Bir sıra parlak ipliğimle birlikte örüyorum. Şimdi bu şekilde 6 sırada orayı örelim. Ardından kenarları sık iğne geçeceğiz. Bu arada şöyle alt kısımdan santim ölçüsünü de vereyim bu aşamada. Çantamızın boyu kaç santim olmuş? Tam olarak 40 santim uzunluğunda. Şu kısmın genişliğini de söylersem eğer, bu kullandığınız kağıt ipliği ve el ayarınıza göre değişir. 15 santim. Diğeri de aynı şekilde olacak. Aradaki boşluk kısmında şöyle ölçüsünü vereyim. Burada 11 santim. Şimdi ben bu kısmı da aynı buradaki gibi 6 sıra boyunca öreceğim kutucuklarımı ve daha sonra devam edeceğiz. Evet, bakın her iki yanını da 6 sıra bu şekilde kutucukları yaptıktan sonra şimdi bulunduğum noktadan şöyle ön yüzden bir sıra güzel bir sık iğne geçeceğim. Gözüme hoş gelirse yeterli olacak ve direkt askıyı yapacağım. Hoş gelmezse bir sıra veya iki sıra daha örebilirim. Şimdi bakın bir zincirle yukarı çıktım. Bulunduğum noktadan şöyle direkt trabzanın üzerindeyim zaten, bu kısma şöyle batıyorum. Şimdi iki kat olduğu için biraz batmakta zorlanıyorum. Evet. Bir tane sık iğne yapıyorum. Trabzanın üzerine bir tane sık iğne. Boşluğa girdim, battım. Bir tane sık iğne. Yine trabzanın üzerine geldim. Bir tane sık iğne. Bakın bir zincirlik boşluğa geldim, battım. Bir tane sık iğne. Bu şekilde bir tane trabzanın üzerine bir tane de bir zincirlik kısma sık iğne yaparak bütün çevresini döneceğiz. Bakın. Daha sonra da şu kısımlara da aynı işlemi uygulayacağız. Bir tane burada da pardon iki tane şu kısma, bir tane buraya, iki tane bu kısma, bir tane buraya şeklinde. Şimdi burada daha uzun olduğu için, yan olduğu için burada şu boşluklar daha uzun. O yüzden iki tane yapacağız. Şimdi bu şekilde ben bütün çevresine sık iğne geçiyorum. Ela Melis. Ne yapıyorsun Ela Melis'im?
Ya.
Evet, çantamın üzerine sık iğne geçtim tamamen. Şöyle askısının da bir tanesini yaptım. Bu askı modelini çok beğeniyorum. Bu parlak iplerle de gerçekten şahane oldu. Sadece bakın bir sıra sık iğne geçtim kenarlardan ve gayet tok ve güzel durdu. Başka da geçmeye gerek duymadım. Şimdi askının bir tanesini bu kısma monte ettim. Diğerini de şimdi yapımını göstereceğim. Santim olarak ölçüsünü de hemen vereyim. Kaç santim örmüşüm? Bunu yine ben üzerime deneyerek ölçüsüne karar verdim. Sizlere de mutlaka onu tavsiye ediyorum. Şöyle baktığımız zaman kasmadan tam 50 santim uzunluğunda askımız. Çantamı da şöyle ütü geçtim üzerinden. En ve boy ölçülerini hemen paylaşayım. Sonra unutuyorum. Eni 41 santim. Boyu da şöyle ütülenmiş ve sık iğne geçilmiş haliyle tabandan itibaren sayarsak 42 santim uzunluğunda gayet güzel, geniş ebatta benim için yeterli oldu. Hemen şu askıyı nasıl yaptım onu sizlerle paylaşmak istiyorum. İpimi yine iki kat yapıyorum. Hem parlak ipim hem normal kağıt ipimi alıyorum. Şimdi şunu biraz kenara çekelim. Şöyle sabitliyorum. Çok sıkmayacağım bu aşamada. Çünkü 3 kat görüyorsunuz ipim örmesi zor oluyor. Ve böyle tok durmasını istiyorum. O yüzden çok sıkmayacağım. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Evet, 3 tane zincirimi çektim. Doluyorum. Şöyle bir önceki zincire, ikinci zincire batıyorum. Ve bakın 3 tane ilmeğim var. İkisini birlikte alıyorum. Kalan ikisini birlikte alıyorum. Yani ikili bir trabzan yapıyorum. Sonra örgümü şöyle döndürüyorum. Bakın şu kısımda diş görünen bir yer var. Şöyle hatta hepsini alalım. Evet. Buradan şöyle batıyorum. O kadar katlı ki ipim. Neyi nereye battığım çok <laughs> zor anlaşılıyor. Evet, şöyle ilmeklerimi çıkarıyorum ve sık iğne yapıyorum. İlk birkaç sırada kafanız karışabilir. Sonra model kendini gösterir. Bakın tekrar çeviriyorum. Bu sefer şu dışta görünen ilmeklere batıyorum.
Ve sık iğne yapıyorum. Tekrar çeviriyorum. Dışta kalan ilmeklere şöyle giriyorum. Hepsini çekiyorum ve sık iğne yapıyorum. Tekrar çevirdim. Bakın dışta kalan zaten kendini gösteriyor. Bunların hepsine batıyorum. Topluyorum. Sık iğne yapıyorum. Çeviriyorum. Şöyle hepsine batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Bakın bu şekilde modelimiz kendini gösteriyor ve bu mantıkla ilerliyoruz. Şöyle yine toplayalım. Bakın.
Anne.
Efendim canım.
Şapka yerine sayacağım da.
Say şapkalarımı. Kaç tane şapkam varmış say bakalım. Benim mi çok şapkam var, senin mi? Hı?
Dur. Şapkayı bunu düzelteyim.
Düzelt anneciğim.
Şurası.
Oy, şapkalarını deniyor kızım, katip şapkalarını. Onları nerede giyeceksin Ela Melis?
Tatilde.
Evet, tatilde giyecek annesi bu sene ona şapka yapamadı. Kendine yapmaktan ona yapamadı ama geçen seneden çok güzel şapkaları var kızım. Evet, bu şekilde 50 santim uzunluğunda oluncaya kadar örüyoruz. Daha sonra da şu kısımlara monte ediyoruz ve çantamız hazır.
Evet, çantamız bu şekilde bitmiş halini evde yetiştiremediğim için şu an tatilden paylaşıyorum. Seslendirmeyi de gündüz çok ses olduğu için gece yapıyorum. Gördüğünüz gibi çantamız gerçekten şahane oldu. Boyutu da gayet ideal. Başta yaparken gözüme küçük görünmüştü ama şu askı kısmına geçtiğimiz zaman o detayları yapınca gayet güzel oluyor, büyük oluyor. Ben çok sevdim, gerçekten favorim oldu. Burada da tatilde de birçok kişinin ilgi odağı oldu çantam. Birçok kişi nereden aldığımı, kendim ördüğümü söylediğimde de işte tarifini soranlar çok oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Buraya kadar videomu izlediyseniz beğenmeyi, kanalıma destek olmak için ücretsiz olarak abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Başka projelerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.